Şiddetli yağış tüm yurtta olduğu gibi Manisa'da da etkisini gösterdi. Manisa Büyükşehir Belediyesi MASKİ Genel Müdürlüğü ve 185 Çözüm Merkezi de olası acil durumlara karşı 24 saat boyunca teyakkuzda. 185 Çözüm Merkezi'nin 24 saat vatandaşlardan gelen taleplere cevap vermek için hazır olacağı ifade edilirken, olabilecek taşkınlara karşı Kanalizasyon Dairesi Başkanlığı'na bağlı MAKOM ekiplerinin de sahada olacağının altı çizildi. Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı acil durumlar için teyakkuzda bekleyeceğini vurguladı. Büyükşehir Belediyesi ve MASKİ Genel Müdürlüğü yetkilileri tarafından yapılan açıklamaya göre vatandaşların aşırı yağış nedeniyle meydana gelebilecek ani sel, su baskını, yıldırım, yağış anında kuvvetli rüzgarlı ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli olmaları istendi. İl genelinde dün akşam saatlerinde başlayan yağışlı hava muhtelif noktalarda etkisini gösterirken Büyükşehir ve MASKİ, MAKOM ekipleri muhtelif noktalarda yaşanan sıkıntılara müdahalede bulundu. Gelen taleplere göre de sahadaki çalışmalara devam ediliyor.